Nasır, Hacı Kasım komutasındaki ordunun tabur komutanı olan yirmi bir yaşında bir gençti. Aynı zamanda savaş omuriliği koparak gazi oldu ve uzun yıllar arayıp soranı olmadı. Fakat Hacı Kasım'ın arkadaşını unutması imkansızdı. Bir bayram olunca birkaç yeni kıyafet alır ve iki gün misafir olarak Nasır'ın evine giderdi. Nasır'ın kendi söylemiyle ailesini tatile gönderir ve bizzat kendisi Nasır'ın bakımını üstlenirdi. O birkaç gün tamamen onunla ilgilenir, banyosunu yaptırır ve saçlarını tarardı. Kısacası yemeğini dahi yedirir ve dertlerini paylaşırdı. Kaşıkla yemeğini ağzına koyarken tatlı anılarını anlatırdı. Nasır da kalbiyle gülümserdi. Evet, her yıl İsfend ayında Nasır'ın gözü kapıda olur ve onu yalnızlıktan kurtarması için Kasım'ın gelmesini beklerdi. Hacı da iki bin on üç yılına kadar hiçbir bayramda dostunu gözleri yollarda bırakmadı. Sonunda Nasır da o yataktan ayrıldı ve şehitlerin misafiri oldu.